دي فركة كعب وهتعملها قصاد الدنيا هتقولها، وخد بقى عهد تعدلها. سكت كتير خدت ايه مصر بسكوتك، ما تستخسرش فيها صوتك، بتكتب بكرة بشروطك دي بشرة خير. قوم نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني، لما دي لمة رجال.
Herkese günaydın arkadaşlar. Bu videoda yani şu an çanta hazırlayacağım çünkü bir yere gidiyorum. Çantamla gideceğim. Çünkü çok uzun kalmayacağım. Ben Dubai'ye gidiyorum ve zaten bu video öncesinde çekildiği için muhtemelen nereye gittiğimi zaten biliyorsunuz. Hiç o kadar sıcak bir havada bulunmadım. Yani maksimum Urfa'ya gittim ki orada bile bana yetti yani aşırı sıcaktı. Daha önce hiç, hiç yani Avrupa dışında bir yere gitmedim. Yani bu benim için yine farklı bir deneyim olacak. Of, niye yorgun görünüyorum ya? Gerçekten çok yorgun görünüyorum. Video çekesim bile gelmiyor bu yüzden. Neyse aşağıya gidiyorum. Havaşa bineceğim şimdi. Hmm, yurt dışına çıkmayalı da dışarıdan pul da değişmiş. Hmm, evet cidden enflasyon var. Kesin var.
بحير منوفي أو دمياطي دول أقرب لي من اخواتي.
Bu havaalanı o kadar büyük ki daha önce bu kadar büyük bir havaalanı gördüm mü bilmiyorum. Metroda yani şöyle uçaktan indik, şöyle metrolar var. Bavul alacağımız. Metrolar götürüyor bizi. Bayağı ilginç. Evet, gerçekten veriyorlarmış. Deneyeceğiz şimdi. Valla benim e, ilk deneyimlerime göre metro aşırı lüks. Bakın metro burada üçe ayrılıyor. Kadınlar için ve çocuklar için normal ve e, altın standart olarak. Ve normal standart olanı aldım. Şurada bakın kartımı göstereyim. Şu gri kart. İşte ona rağmen gayet lüks ve aşırı bir ışıklandırma var.
وخد بقى عهد تعدلها، سكت كتير خدت ايه مصر بسكوتك، ما تستخسرش فيها صوتك، بتكتب.
Şu otel. Şimdi first impression'lardan devam ediyorum. Ee, burada hala maske takmaya devam ediyorlar. Bu güzel bir şey. İkincisi olarak metrodan indikten sonra yüzüme çarpan bir sıcak hava dalgası oldu. Hala öyle şu an. Ve yürüyemiyorum çünkü kum var gerçekten. Asfalt var, kum var. Yeni yapılan evler var. Metroları bayağı iyiydi gerçekten. Şu otelin girişi neredeymiş bakalım.
Esiyordu ama yani şu an belki de sabah saatleri <laughs> olduğu içindir, bilmiyorum. Belli buraların çok sıcak olduğu ya. Okay, room check. Ee, şimdi oda böyle. Ben tek kişi kalıyorum. Aslında bence üç kişi bile kalınır yani burada. Odanın manzarası. Ya burası alt bir kat. Direkt yola bakıyor. İkinci kat. Ondan sonra banyosunu göstereyim. Şöyle bir banyosu var. Ben e, Booking'den yapmıştım. Ve orada tüm tax'leri, her şeyi ödediğimi sanıyordum. Gelince burada benden tekrar para istediler. otuz dirham kadar. Yani e, biraz fiyaskolu başladık. Zaten her yani bir geldim. Zaten bir döviz bürosunda bir dirhem bozdurdum. Ondan zaten bir komisyon aldılar. Ee, bir şeyler kestiler yine. Böyle yine bir tax yazıyordu yani. Bilmiyorum. Otelin böyle bir oturma yeri var. Şöyle havuz alanına aldır diyeyim.
بتكتب بكرة بشروطك دي بشرة خير. قوم نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني، اللمة دي لمة رجال، وانا هاجي مع السوهاجي والقناوي والس...
Sınav sabahı. Bunun önceki düşüncelerini alalım.
Çok korkuyorum.
Yok ya, geçersin. Korkma.
İnşallah bakalım. Bakalım. Sharjah. Sharjah Expo Center'dayız. Plab'a geldik. Allah'ın izniyle hallederiz diye düşünüyorum. Düşünmek istiyorum.
Wow. Şu an o kadar sıcak ki ama o kadar. Yani şu an derim buharlaşıyor olabilir. Anlatamam gerçekten. Yani böyle hafif bir sauna efekti var böyle. Ay olsun ya ama hani şimdi gezmeyeceğim de bakın manzaraya bakın. Ne zaman gezeceğim yani? Mecbur gezeceğim. Şimdi bir tahminde bulunmak istiyorum. Şu an şuralardaki buharları görüyorsunuz değil mi? Bence şu an hava aşırı sıcak olduğu için, o hava buharlaştığı için, yani deniz buharlaştığı için karşıda sis var. Şurada sınav burada oluyor. Yani şu binaların büyüklüğüne bakar mısınız? Devasa her yerdeler ve üstelik ve arkadaşlar üstelik burası, ay güneş gözlüksüz asla durulmazmış. <laughs> Ve üstelik burası Dubai değil, yani burası başka bir emirlik. Adı Sharjah. İşte bu P L A B sınavının yapıldığı yer. Dubai diye de geçiyor, bilmiyorum tam olarak ama e, internette başka bir emirlik olduğu diyor. Şu <laughs> gösterenlere bak. Saunadayım, tüm gözeneklerim açıldı yemin ederim.
Evet. Sınavdan çıktım. Ee, sınav biraz beklediğimiz gibi değil ama yine de Allah'tan umut kesilmez.
Yok ya, bence güzel geçti bu videoyu.
قصاد الدنيا هتقولها، وخد بقى عهد تعدلها.
سكت كتير خدت إيه
Ne ne ne?
Sonra
Yakıştı yalnız.
Arabik. Arabik boy. Bu on dört olmasaydı bari.
on dört o. Ay aynen o biraz pahalı değil mi sence? Ay otelimizin kahvaltısı biraz doldurduk ama.
والشباب الاسكندراني لما دي لمة رجال، والمحلاوي اللي مية مية والنوبة الجمال. والشباب الاسكندراني
Is Dubai Healthcare City.
Anne. Şimdi bugün şu an şey gidiyoruz, Burj Khalifa işte ve Dubai işte Burj El Arab, bu sahil şeridi, Jumeirah Beach, başka neresi vardı?
Bu nasıl bir bina ya?
Ee, bu Palm Adaları falan, oralara gideceğiz şimdi. Hava bugün biraz daha serin gibi. Bakalım. Hiç makyaj yapamıyorum çünkü makyaj burada eriyor. Daha kötü oluyor. Böyle siyah siyah oluyor. O yüzden burada böyle dolaşıyoruz.
دي فركة كعب وهتعملها قصاد الدنيا هتقولها، وخد بقى عهد تعدلها. سكت كتير خدت إيه مصر بسكوتك، ما تستخسرش فيها صوتك، بتكتب بكرة بشروطك دي بشرة خير.
Yalnız metro ile panoramik şehir turu yapıyoruz.
قوم نادي على الصعيدي وابن أخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني، لما دي لمة رجال. وأنا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبة الجمال. ما توصيش السوايسة الدنيا هايصة كده كده، والاسماعيلاوية يا مكاد والعدا. كلمني على الشرقوة وإحنا ويا بعض أقوى، وإحنا ويا بعض أقوى واملنا كبير. قوم نادي على الصعيدي
Bu normal şuradaki binaların boyutunu görüyorsunuz. Şu da Burj Khalifa. Yani anca sığdı kadraja. Turistik hiçbir... Yani o kadar sıcaktı ki bugün Allah'tan ya tamam yine sıcak ama katlanılmayacak düzeyde değil. Dün o kadar kötüydü ki.
واملنا كبير.
Jumeirah Beach. Aa, Burger King var. Şu an otelden çok uzaktayız. Bugün cuma. Cuma günü olduğu için de e, erken kapanıyor metrolar. Burada cuma günü tatil çünkü.
Gece modu açacağım.
Üçüncü gün. Dün Dubai Mall'a gittik. Ve Burj Khalifa'ya gittik. Yani ikisi aynı yerdeydi. Orada işte bu aa, fıskiyelerin <laughs> gösterisi var. Ve çok büyüktü. Ondan sonra bu Jumeirah Beach'in olduğu yere gittik. Ben yarın tekrar gidebilirim diye düşünüyorum buraya. Yarın benim son günüm. Um, öyle şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Yani ben şu an gidiyorum. <laughs> Bir bakalım. Kahvaltısı çok güzel buranın.
Ama hiç net çıkmıyor Burj Al Arab.
Ben şimdi çekeyim de nasıl çıkar.
Böyle bir hava şey, sisli. Ya evet. Tramvaydayız. Palm Adalarına gidiyoruz. Tramvaydan ve denizin üstünden giden bir taşıt varmış işte, monorail. Ne olduğuna bakacağız işte. Ona ulaşmaya çalışıyoruz. Böyle şehir uzunlamasına olduğu için, bizim otelde böyle çok uzakta olduğu için biz böyle sürekli şey yapıyoruz. E, metro, tramvay falan.
والشباب الاسكندراني والمحلاوي اللي مية مية والنوبة الجمال ما توصيش السويسة الدنيا هايصة كده كده، والاسماعيلاوية يا مكان والعدا، كلمني عالشرقوة واحنا ويا بعض أقوى، واحنا ويا بعض أقوى وأملنا كبير. قوم نادي عالصعيدي وابن أخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني اللمة دي لمة رجال.
Monorail diye bir şey var. Bu Palm Adalarına getiriyor. Ve hayal kırıklığı. Çünkü burada sadece oteller var ve kocaman bir aquapark var. Aquapark'ta üç yüz dirhem falan, üç yüz doksan dokuz muydu, üç yüz müydü?
iki yüz doksan dokuz.
üç yüz dirhem ve böyle bu da bin beş yüz liraya falan geliyor beşle çarpınca. Yani Dubai bilmiyorum. Neyse, eğlenenler var. <laughs>
Aynen. Türkiye'de de seksen lira tutacaktı. Burada da seksen lira tuttu.
Evet, en azından marketler hani o kadar, evet marketler kötü değil.
Marketler ucuz.
Su da aynı şekilde. Mesela su da beş altı liraya falan geliyor. Türkiye'de de aynı şekilde. Yani su almak o şekilde. Plus.
Değil mi?
Oha, AirPods var aynen. on beş numara kaçmış?
Stay safe. Stop COVID nineteen.
Ay, hızlı da gitmiyor. on beş numara var mı? Gidiyormuş hızlı.
Var.
Itemlar altmış dirhem galiba mı? Bu doğru mu ya? Otelden çıktım. Bugün böyle garip bir hava var. İlk defa böyle bir havayla karşılaşıyorum. Bu ne acaba? Buranın kapalı havası da böyle oluyor sanırım. Bugün benim son günüm. Bugün sonunda havaalanına gideceğim. Tam sabah, sabah kadar bekleyeceğim. Yani uzun bir gün olacak. Ve biraz ağırlıklarım var. Bunları nasıl kurtarabilirim bilmiyorum.
Neyse bir şekilde şey yapacağız ya. Zaten çok gezmem bugün. Yani bir sahile bakacağım. Ee, oradan da oradan da işte birkaç tane böyle shop'a giderim. Ee, bir tane daha A V M var. Neyse işte bir şekilde e, bugünü bitireceğiz, dolduracağız. Ben şu an Emirates e, Mall'dayım. Çok kalabalık ve aşırı büyük bir A V M. Yani böyle şey yapmışlar. Şuraya göstereyim. Böyle dünya mutfaklarını, dünya mutfaklarına özgü diyeyim böyle. Çünkü burada çok fazla başka ülkeden yaşayan insanlar var. O yüzden onlara özgü şöyle bir şey yapmış buradaki marketler. Şöyle işte China, Mexico vesaire vesaire.
روح. وأكتر حاجة فيها ميزة نشوف حبايبنا في الجيزة، يا مرحب ألف خطوة عزيزة بناس مطروح. قوم نادي على الصعيدي وابن أخوك البورسعيدي، والشباب الاسكندراني لما دي لمة رجال، وأنا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبة الجمال، ما توصيش السويسة الدنيا هايصة كده كده، والاسماعيلاوية يا مكان.
Niye böyle bir hava var bilmiyorum. Böyle hava. Dusty yazıyor hava durumunda. İşte böyle olduğu için pek gezemedim. İşte A V M'ye gittim. Yani bir tabii kıyı <laughs> gezmesi yaptım ama pek bir şey görünmedi. Ee, şimdi bir yere gideceğim. Oradan iki aktarmayla havaalanına gideceğim ama biraz erken. O yüzden işte hediyelikçilere falan gezmeyi düşünüyorum. Yani şimdilik planım böyle. Aa, bu da Mall of Emirates durağı. Yani Dubai'de birçok yere sadece metro ile gidebilirsiniz. Burası Palm Island. Yani tam bir fiyasko. Şurada Burj Al Arab, Burj Khalifa. Şurada Burj Khalifa Dubai Mall durağı var zaten. Airport'a kadar var. Uçakları iki farklı airport diye geçiyor. Birincisi Sharjah Airport, ikincisi Dubai Airport. Dubai Airport'a e, metro ile yol var ancak Sharjah'a yok. Ben şimdi oraya gideceğim. Sharjah mı, Sharjah mı öyle bir şey. Farklı bir emirlikmiş. Şu havaya bakar mısınız? Gerçekten hiçbir yer gezilecek gibi değil. Deira'ya geldim, buranın eski şehrine. Buradan havaalanına gideceğim. Şimdi e, bir tane bir yere gitmeye çalışıyorum. Hava kötü değil, güneş yok ya. Sanırım bu Dubai için de değişik bir hava ki insanlar çekiyor. Baksanıza şurası görünmüyor. Bu buranın yağmurlu hali falan herhalde. Buradaki insanlar mesela kırmızı yansa bile aynı Avrupa'daki gibi e, yol boş olduğunda, yani kırmızı yansa geçmiyorlar. Evet, şu an mesela yol boş, ben bekliyorum. İnsanlar geçmiyor çünkü. Eve dönmek istiyorum artık. Beş gün olacak galiba ya. Of. Karşıya geçmek için şuna basınca wait yanıyor işte. Sanırım şey arıyor burada.
Evet. Burada bir de yönlerde işte güneyse güney yazıyor, kuzeyse kuzey yazıyor. Bu shop arkadaşlar, day to day yazan. Dubai'de alabileceğiniz en ucuz şeyleri barındırıyor diyebilirim. Böyle her şey bir ve on dirhem arası, yani beş ve elli lira arası. Ee, onun dışında böyle bu Dubai Mall'da yok işte L C'de böyle turistik yerlerde bunları ya abartmıyorum yüz katına satıyorlar gerçekten. Mesela beş dirhemlik şeyi beş yüz dirheme satıyorlar. Sıfır şaka. İşte şuralarda otobüsler var. Şuranın gerisinde de. Avrupa'daki Flixbus duraklarına benzettim. Şimdi ben havaalanının olduğu diğer emirliğe gitmeye çalışıyorum. İşte burası emirliklerden oluşuyor ya. Emirlikler arası metro yok. Böyle otobüsler var. Bakayım doğru mu? Ha, yazmıyor. <laughs> Yazıyor, tamam. Belki gelen olur. Şu otobüs arkadaşlar. Şu E üç yüz yedi. Yazacak şimdi. Ve Sharjah'a gidebilirsiniz. Otobüs böyle iki katlı aşağıda iniyor ve otobüslerde Dubai'de şu kart geçiyor. Ben bunun silver olanını aldım. Bunun gold olanı da var. Biraz bu silver kart hakkında konuşacağım. Ee, bir de bunun gold olanı var. İşte bu gold kart, işte metrolarda bunun için ayrı bir kabini var. Ee, daha konforlu, daha pahalı. Hani aynı yere gittiğinizde daha fazla ücret ödüyorsunuz. Golden Class'a binerseniz eğer silver kartınız varsa ceza yiyorsunuz. Aa, ona dikkat etmek lazım. Yani sadece böyle küçük bir peron e, golden'lara ayrılmış. Bye bye Dubai. Bilmiyorum bir daha görüşür müyüz? Açıkçası ben bir daha görüşeceğimizi pek sanmıyorum. Çünkü yani özellikle de Ağustos ayında görüşeceğimizi hiç sanmıyorum. Yani e, sınav olmasa buraya asla Ağustos ayında gelinmez ama asla ama asla. Çünkü e, zaten hava çok sıcak. kırk beş derece, nem de var. Sanki hissediyorsunuz yüz elli derece. Yani çok kötü, yürünmüyor. Ben bir kere ne oldu? Bir kere ben böyle inat ettim. Tabii ki hani geldim gezeyim falan diye ve bayılacak gibi oluyordum böyle. O kadar kötüydü ki böyle renkleri falan farklı görmeye başladım. Böyle başıma güneş geçti, hasta oldum. <laughs> Gerçekten de hasta oldum. Her şey demiş okuma yazma bilmeyenler demek ki böyle görüyor diye. Hani benim için şu an bu yazanlar hiçbir anlam ifade etmiyor. Ve bunun İngilizcesini yazmasını bekliyorum. Heh, evet şimdi e, İngilizcesi yazdı. Hala yollar sisli, yani dusty, yani kumlu herhalde. Anlamadım ki ya. Kum tozu mu bu ne? Çöl burası. Arkadaşlar Sharjah Al Jubail Bus Station'a gelmeniz gerekiyor öncelikle. Buranın aşçısı mi ya? Bunların hepsi taksi, biliyor musunuz? Niye bu kadar kalabalık? Şu Dubai otobüsü ile Sharjah otobüsü arasındaki bağlantı noktasının adı işte o El Jubail Bus Station. Otobüsün kalkmasını bekliyorum.
Ee, niye bunu bu kadar detaylı anlattım bilmiyorum ama bence bu bir problem. Çünkü genelde Türkiye'den e, Dubai'ye uçaklar Sharjah'tan olabiliyor. E, aslında ulaşım hani iki otobüsle ulaşabilirsiniz. Yani yaklaşık bir buçuk saatte falan sürüyor. O kadar uzun değil. Hem çevreyi de görmüş oluyorsunuz. Yani ben keyif aldım gelirken. E, bu arada bu Dubai'de geçen no card bu Sharjah'a kadar gelirken geçerli. Evet. Ondan sonra bu havaalanı otobüsleri cash geçiyor. Ya bu da iyi bir şey. Hani başka Sharjah'a özgü bir kart almanıza gerek yok yani. Havaalanına vardım. Burası havaalanı imiş. Bakalım girelim. Küçük bir havaalanı. Sharjah'tan havaalanına gelen otobüs uzun sürdü. sekiz dirhemdi bu arada. Ama hani ben de böyle bir kırk dirhemlik falan götürdü yani beni. Bayağı uzaktı yani. Şehir içinden falan geçtik. Az öncekileri Ajman'mış zaten. Ee, orası da başka bir bölgesi buranın. Başka bir emirliği galiba.
قوم نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني، اللمة دي لمة رجال، وانا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبه الجمال.